Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir termos karşılaştırma videosuyla karşınızdayım. Hangi termosları karşılaştıracağız? Karaca'nın Rainbow serisi hem beyaz hem siyah 500 mililitrelik termos bardakları. Tefal'in yıllardır kullanmış olduğum termos bardağı tanıtımı kanalımda var. İzleyebilirsiniz. Ve Mannhart, onun da karşılaştırma videosu var. O da kanalımda mevcut. Bu 4 termosu karşılaştıracağız. Ama sıfır, daha kutusundan çıkmamış olan Karaca Rainbow 500 mililitrelik termos bardakları bir inceleyelim. Bir kutu açılışı yapalım. Sonrasında karşılaştırmaya geçelim. Şöyle kutu üzerindeki bilgilere bakalım. 6 saat sıcak, 8 saat soğuk, 36 saatte buzlu olarak muhafaza edebiliyormuş içeceklerimizi. Buraya baktığımızda ise çift vakumlu sızdırmaz kapağının olduğunu görüyoruz. İki tane kapağı var. İkisi de ayrılabiliyor. Çelik iç katman, çelik dış katman ve vakum yalıtımı. Yani çift katlı. Hem içi hem dışı 304 paslanmaz çelikten. Şimdi kutuyu açalım. Termosları çıkarıp yakından inceleyelim. Evet, içinde SUS 304 yazıyor. Paslanmaz çelik 304 kalite. Beyaz olanı da kutudan çıkarttım. Beyaz diyorum ama beyaz da değilmiş. Krem renkli. Şöyle göstereyim. Kutu üzerindeki renk farkından da görüyorsunuz. Beyaz kutu, krem renkli. Evet, kutu üzerindeki rengiyle aynı. Krem siyah diyelim o zaman. Bu tamamen siyah kapaklarla birlikte. Bunda ise kapakların üst tarafı krem sadece. Alt tarafı siyah ve bu alt kapak da tamamen siyah. Kapakları incelediğimde plastik kalitesini gösterir herhangi bir ibare yok. 5 mi, 4 mü, 3 mü, 2 mi, 1 mi yazmıyor. Tarihi de yok. Tefal'e baktım. Tefal'de de yok. Mannhart'ta da yok. Sadece Stanley'de var. Üst kapakları değiştirdim. Bu şekilde de kullanılabilir. Krem siyah, krem siyah. Evet, şimdi testimize başlıyoruz. Termos bardaklarımız karşılaştırma için hazır. İçlerine sıcak su koydum, ısıttım dördünün de. Daha sonra kaynamış sularını koydum, kapaklarını kapattım. Termometreyi de sıcak suyla ısıttım ki zaman kaybı olmasın. Bu arada fiyatlarını söyleyelim. Karacalar 500 lira civarında satılıyor. Tefal'in termos bardağı ise 1500 TL civarında. Mannhart artık satılmıyor çünkü bulamadım ilanını. Satıştan kaldırılmış bir ürün. Zaten onu da hepsi termos ne olacak ki diyerek alanlar için koydum. Her termos termos değilmiş. Onu görmeniz için onu karşılaştırmaya dahil ettim. Karacalarla başlayalım. 95.8'den dönüyor. Kapatıyorum hemen.
Karacalar 500 ml, Tefal'de 500 ml, Mannhart 887 ml. 95.89. Evet, hemen hemen aynı. Tefal'e geldi sıra. Üst kapağı bastırmadan açılması zor oluyor bunun basınçtan dolayı. Kapatırken de o şekilde kapatıyoruz. Tefal daha geniş çap olarak Karacalara göre. Demek ki iki katman arasındaki boşluk daha fazla. Yalıtımı daha iyi. Evet, tefalimiz 94 dereceyi gösteriyor ve kapatıyoruz. 94.1 Ve Mannhart. Şuradan soksak olmaz mı? Olur. 93.1'den kapatıyorum ve 5,5 saatlik süreyi de başlatmış oluyorum. Çünkü 6 saat için yeterli zamanım yok ve süremiz başladı. Evet, 5,5 saatlik süremiz dolmak üzere ve ilk olarak Mannhart'la başlayacağım sıcaklık ölçümüne. Yine termometreyi ısıttım. Şöyle kapağını açayım. Evet, buradan bakalım sıcaklık kaç? 53.1 ve gittikçe düşüyor. Tefal'e geçelim. Termometremizi yeniden ısıttık. 69.3'ten geri döndük. 69.4 diyebiliriz. Siyahla başlayalım. 64.3. Krem olana bakalım. Bu arada termosların hiçbirinin dışı ısınmamış. Hepsi soğuk. Yani herhangi bir bozulma yok. Böylece ısı kaybı da yok. Yalıtım özelliklerini kaybetmemişler. 64.3. İkisini aynı. Herhangi bir fark yok aralarında. İkisi de sağlam. Tefal aralarında 5 derecelik bir fark oluştu.
Ama Tefal 1500 TL civarında satılıyor. Bunlar 500 TL civarında, yani 3 katı. Bu kadar olsun yani. Mannhart zaten kategori dışı. Bunu termos bardak olarak değil de normal bardak olarak kullanabilirsiniz. Testimizin ve karşılaştırmamızın daha doğru olması için ikinci bir test yapacağım. Bu sefer 6 saat bekleyeceğim. Yine içine sıcak su koyup termosları ısıttım. Ve içlerine sıcak suları koydum. Termometremiz de ısındı. 97,5 ve kapatıyorum. Şimdi Karaca'yı açalım. 98.1 ve süreyi başlatıyorum. 6 saatlik süremiz dolmak üzere. Ortam sıcaklığını göstereyim. 18.3. Tabi ortam sıcaklığı da etkili oluyor. Yazın olsa belki daha yüksek sıcaklıklar elde edebiliriz test sonuçlarında. Ve süremiz doldu. Tefal'le başlayalım. 68.3. Tekrar kapatıyorum. Belki merak edenler olabilir. 12 saat sonrasındaki sıcaklık sonuçlarına bakarız. Tabii ki kapağı açtığımız için tam performanslarını göremeyebiliriz ama Karaca'ya bakalım. 63.1 ve 63.0 düşüyor. Kapak açık olduğu için. 5 derece fark var. 0.6 derecede daha sıcaktı başlangıçta Karaca. Böylece 5.5 derecelik bir fark oluştu Karaca ile Tefal arasında. 12 saat sonrasında bir değerlendirme daha yaparız. 12 saatlik süre doldu ve şimdi sıcaklıklarını ölçeceğim. Tefal'le başlıyorum. 51,5 derece. 45.1 derece diyebiliriz. Yine 6 derecelik bir fark var. Yani 6 saatte de aynı derece farkı oluştu. 12 saatte de aynı derece fark oluşmuş oldu. Karaca termos bardakların sızdırmazlık testini yapalım. Herhangi bir sızdırma olayı yaşanmıyor. Siyaha bakalım.
Yok. Alt kapağı açıyoruz, içeceğimizi dolduruyoruz. Üst kapağı açıyoruz, içeceğimizi içiyoruz. Son olarak termos bardakların genel bir değerlendirmesini yaparak videomuzu tamamlayalım. Karacalar kibar, hafif, küçük, portatif, taşınabilir. Tefalona göre daha kaba oluyor biraz. Daha uzun, daha geniş ve daha ağır. İki katman arasındaki boşluk daha fazla. Ondan dolayı daha iyi yalıtım yapabiliyor. Mannhart en geniş ve en ağırı. Karacalar 261 gram. Tefal 423 gram. Mannhart 471 gram ağırlığında. Mannhart'ın bu serisi artık satılmıyor. Yeni serileri var. Onların performansını bilemiyorum. Belki de çok iyidir. Alıp test etmek lazım. Ayrıca şunu da bahsedelim. Tefal ve Mannhart'ta ağız kısımları açıkta. Herhangi bir kapak yok. Toz birikmesi yapıyor. Böylece içeceklerle birlikte tozları da yutmuş olursunuz. Karaca'da ise üst kapağı açtığınızda burada herhangi bir toz teması yok. İçeceklerinizi toz bulaşmadan içmiş olursunuz. Fiyatına baktığımızda ise Karaca'nın Tefal'in 3'te 1 fiyatına satıldığını görüyoruz. Ama Karaca'nın kendi sitesinde şu anda satışta değil. Piyasada bulabilirseniz alabilirsiniz. Dayanıklılığına gelince Karacalar daha yeni. Kutu açılımını yeni yaptık. Ne kadar dayanacak bilmiyoruz. Tefal'i yıllardır kullanıyorum. Üzerindeki darbe izlerine bakacak olursak 1, 2, 3, en az 3 defa düşmüş. Yıllardır da kullanıyorum. Herhangi bir performans kaybı yok. Tefallerden daha iyi performans gösterdiğini test ettik, gördük. Böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.